Texas, Houston'dan herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, çalışma iznim ve SSN gelince hemen ehliyet almayı düşünüyorum. Ehliyet alınca ama ilkin şoförlük yaparak veya direkt dolmuş alaraktan nakliye işi yapacağım. İnşallah tabii. Önce evvelallah, Allah'ın izniyle diyeyim de. O zaman Amerika'nın birçok yerine gitme imkanım olacak. O zaman inşallah güzel yerlerde göreceğim, güzel videolar çekeceğim. İşte o zamana kadar böyle eften püften videolar çekmek zorunda kalacağım. Lütfen beni affedin. Bugün de Ross diye bir mağazadayım. Ross mağaza diyorum da la ben buna şey diyorum. Ara ki bulasın mağazası. Nerede ne oldu meçhul. Şimdi gezince siz de göreceğiniz. Yani bir şey alacağın zaman bilemiyorsun nerede olduğunu. Sıfır mağaza ha. Sıfır eşyalar satılıyor da Türkiye'deki gibi mesela ceketler bir de, pantolonlar bir de değil. Bakıyorsun ara ki bulasın mağazası. Hadi iyi seyirler. Ayakkabı reyonundayım. Bayan ayakkabıları da. Yani dediğim gibi böyle her çeşit model şey var. Yani numaralar karışıyor, şeyler karışıyor. Öyle şey yok. Şöyle bir bakın. Ondan sonracıma La for less diyor da ne diyorsa anlamıyorum. Elbiseler, melbiseler kaç dolar? 13 dolar 99 sent. Ara ki bulasın mağazası. Al. Mont öyle hep aynı modelden yok. Bakacaksın bedenini, medenini bakacaksın. Ha, fiyatlar uygun. Diğer mağazalara göre uygun da burada şimdi bulmak mesele. Ben de gelmişken birkaç tane tişört alayım diyorum ya, dur bakayım. Şöyle. Bak pontollar. Öyle yok öyle. Hep aynı renk, aynı şey, aynı desen yok. Karman çorman. Ara ki bulasın, ara ki bulasın. Fiyatlarına da bakayım arkadaş. Ben gözlüğümü de takayım da kardeşim, göremiyorum. Ne diyor? 19.99, 20 dolar. Erkek ayakkabım reyonu da. Al arkadaş. Her biri bir yerde. Böyle. Burası bu mağazanın özelliği bu. Ama fiyatlar uygun.
Ta gel ki tişörtler nerede acaba? Karman çorman. Vay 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 vay. Ha, bu arada benim kızlar da kaybettim. Tam bebelerde. Andan pantollar, muntullar. Ne azmış? La 22 dolar. Lan git arkadaş. La bunun 22 dolarlık nesi var? Dur. İnmiş. 6 dolar 99 kuruşa inmiş. La git. Anda, anda. Vallahi buralardan iyiyse işte ıvırı zıvırı. Ivırı zıvırı.